Değerli izleyiciler, herkese hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar. Demirci İlçe Müftülüğü olarak Ramazan programını icra etmekteyiz. Demirci İlçe Müftülüğü ve belediyemiz işbirliğiyle gerçekleştiriliyor program. Müftümüz Sayın Fatih Aytekin Beyefendi daha önceden bu programı zaten icra ediyordu. Bazen söyleti söyleşi tarzında gerçekleştireceğiz programımızı. Bugünkü konumuz Allah nasip ederse nefis, insan nefsi üzerine konuşacağız. Nefis tezkiyesi, nefis muhasebesi, hele hele Ramazan'la beraber bunlar daha bir önem kazanıyor elbette. Evet Sayın Hocam, kıymetli Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Teşekkür ederim hocam. Ee, Allah razı olsun. İnşallah Mevla e, sohbetimizin faydasını halk eylesin.
Amin Sayın Hocam. Amin.
Ee, değerli kardeşlerimiz için istifade olmasını, istifadeli olmasını temenni ediyorum. İnşallah. Ee, buyurun konumuza geçelim.
Tabii. Sayın Hocam, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dikkat edin, size mümini tanıtıyorum buyuruyor.
Hı.
O insanların can ve mal hususunda güvendiği kişidir.
Hı hı.
Müslüman elinden ve dilinden insanlara zarar gelmeyendir. Mücahit, Allah'a itaat yolunda nefsiyle mücadele eden, muhacir ise hata ve günahları terk eden kişidir. Değerli hocam, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mücahit, yani cihat kavramına yeni bir boyut kazandırıyor burada.
Hı hı.
Yani kişinin kendi nefsiyle, daha doğrusu kendi içerisindeki o süfli duygularla olan mücadelesine e, çeviriyor bakış açısını.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bu itibarla, bu bağlamda nefis nedir? Kur'an ve sünnette nefis kavramı ne şekilde geçmektedir? Neler söylemek istersiniz bu hususta?
Hocam öncelikle teşekkür ederim size. Böyle güzel bir konuyu tespit etmeniz e, ve bu soruları yöneltiyor olmanız. Öyle zannediyorum ki birçok kardeşimizin zihnini de meşgul eden sorular bunlar aynı zamanda.
Tabi nefis bizim değişmez bir parçamız. Biz nefsimizle manevi anlamda değer kazanırız yahut değer kaybederiz. Bu noktada Peygamber Aleyhisselam'ın da buyurduğu şekliyle e, nefsimizi en güzel şekilde kemale erdirmek, onu süfli arzulardan arındırmak öncelikli gayemizdir.
Evet, tezkiye yani.
Tezkiye inşallah o konuyu da temas ederiz.
Evet.
Ee, bu manada nefisle alakalı tabi birkaç hususu kardeşlerimize arz etmiş olalım. Kelime anlamı itibariyle nefis, bir şeyin kendisi, hakikati, can, kalp, ruh gibi manalara geliyor. Diğer taraftan Kur'an-ı Kerim'deki ifadeleriyle insanı, insanın şahsını, varlık bütünlüğünü ifade ettiğini görüyoruz.
Evet.
Nefis kavramının.
Evet.
Mesela hemen aklıma geliveren Kaf suresi on altıncı ayeti celileyi arz etmiş olayım. Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ. Muhakkak ki insanı biz yarattık ve nefsinin ona neler fısıldadığını da biz biliriz.
Evet.
Demek ki nefsin şöyle bir yetkisi de var. Vesvese vermek. Şeytanla işbirliği içerisinde olarak insanlara vesvese vermek. Bundan öte bir yetkisi ve gücü yoktur. Zaten ezeli düşmanımız olan şeytan aleyhillanenin de bu manada bir gücü yoktur. İnne keyde şeytan kâne zayıfe. Rabbül Alemin bu hakikati Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde ifade buyuruyor. Muhakkak ki şeytanın size kurmuş olduğu tuzaklar ziyadesiyle zayıftır. Yani sizi yoldan çıkarmaya yetkili değildir. Böyle bir gücü ben ona bahşetmedim. Ya ne olacak? Hani Muavvizeteyn dediğimiz Felak Nas surelerinde, koruyucu bu surelerde okuyoruz ya. Yuvesvisu fî sudurin nas. İnsanların sadırlarına, kalplerine vesvese verir o şeytan. Nefis de onun vermiş olduğu vesveseleri bize yansıtır. Bu manada aslında nefis, ruh dediğimiz olayın belki de kötülüğe temayül etmiş kısmıdır desek herhalde yanlış söylemiş olmayız.
Evet.
Bu manada e, demek ki Rabbimiz bizi bizden daha iyi biliyor. Böyle bir nefis bahşetmiş bize. Aslında bunu ikram kabul etmek lazım. Yani nefis olmasaydı işte efendim ben daha güzel şeyler yapardım. Bu nefistir bizi saptıran, yanlışa sevk eden gibi düşünceler mümine yakışmaz.
Belki birazdan siz soracaksınız, e, nefisle alakalı o bölümleri değerlendirirken
Evet.
temas edeceğiz. E, nefsi kınamak, ayıplamak, onu hakir görmek, faturayı ona kesmek yapılabilecek büyük yanlışlardan bir tanesidir.
Tam da bu noktaya değinecektim Sayın Hocam.
Evet.
Ee, Kur'an-ı Kerim'de nefse yemin edilir mesela.
Evet, evet.
Yani nefi, yemin çok değerli şeyler üzerine edilir. Yani bir şey, bir kıymeti harbiyesi olsun ki onun üzerine yemin edilsin.
Evet, evet.
Cenab-ı Allah yemin buyurmuş nefis üzerine.
Hı hı, hı hı.
Ee, daha sonra yemin ettikten sonra e, onu çok güzel bir şekilde tesviye ettiğini, yarattığını buyuruyor.
Hı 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 hı.
Daha sonra bizde genelde kötü bir çağrışım e, vardır nefse karşı.
Evet.
Ama Cenab-ı Allah e, fucuru da ilham ettik biz ona, kötülükleri de ilham ettik. E, takvayı da, sorumluluk bilincini, şuuru, kulluk bilincini de ilham ettik buyuruyor malumunuz Kur'an-ı Kerim'de.
Hı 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 hı. Evet.
Dolayısıyla insanın içerisinde e, hem iyi hem kötüyü barındıran bir şey. Aslında nefis dediğimiz şey insandan farklı bir şey değil, değil mi Sayın Hocam? Bu, bu hususta neler söylemek istersiniz?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani hem iyi tarafı da var nefsin, hem kötü tarafı da var.
Şimdi zaten insanı diğer varlıklardan farklı kılan hususlardan bir tanesidir nefis.
Evet.
Melekler böyle bir nefis dediğimiz kendilerini başka başka şeylere sevk edecek bir haslete sahip olmadıkları için devamlı itaat halindedirler. Şu halde Allahü Teala bizi niye var etmiştir insanlık alemi olarak? Melekler zaten bizden yapmamızı istediği şeyleri fevkalade fazlasıyla yapıyorlar.
Kesinlikle.
Zikrediyorlar, tesbih ediyorlar, vazifelerini bir hakkını ifa ediyorlar.
Evet.
O zaman bizi var etmesindeki temel sebep şu: nefse rağmen kulluk.
Aynen öyle. Zaten melekten üstün kılan da zannediyorum.
Evet, nefse rağmen kulluk edebiliyorsak bizi bu değerli kılıyor. Aslında demek ki nefis bizim Allah katında değerimizi artırmamıza yardımcı olacak bir unsurdur.
Kesinlikle.
Şimdi nefsine uydu gibi çok ifade kullanırız değil mi? Nefsine uymuş.
Evet.
İşte nefsinin peşinden gitmiş, nefsine yenik düşmüş gibi halk arasında böyle ifadelerimiz vardır.
Tam da bu hususta hocam araya giriyorum.
Evet, evet.
Ee, tam da bu hususta Kur'an-ı Kerim'de işte bu nefsin, bahsettiğimiz nefsin mertebelerinden bahsediliyor.
Hı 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 hı.
Bu mertebeler hakkında e, neler söylemek istersiniz?
Evet. Şimdi tabii çok güzel, çok güzel.
Buyursunlar.
Ee, hemen ifade edelim inşallah.
Nefsin belli başlı yedi kısmından bahsedebiliriz. Yani yedi bölümde mütalaa edebiliriz nefsi. Bir tanesi Yusuf suresinde Rabbimizin ifade ettiği nefsi emmaredir.
Evet.
Devamlı kötülüğü emredici, iyilik nazarıyla bakmayan nefis kısmıdır bu. İnkarcıların genelde nefsi belki bu grupta mütalaa edilir.
Evet.
Nasıl geçiyor Kur'an-ı Kerim'de? Yusuf Aleyhisselam o büyük imtihana tabi tutulduğunda kendi ifadelerini Rabbimiz bize Kur'an-ı Kerim vesilesiyle sunuyor. وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي اِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ اِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي. Ben nefsimi temize çıkaracak değilim. Allah'ın rahmeti olmadıktan sonra yanlışa düşmem pekala mümkündür ve nefsi emmare çokça kötülüğü emreder. Birinci kısım dediğimiz nefsi emmare dediğimiz kısım bu şekliyle geçiyor Kur'an-ı Kerim'de.
Evet. Evet.
Yani aslında kötülüğü çokça emreden nefis demek nefsi emmare. Kur'an-ı Kerim'de de böyle e, ifade buyuruluyor. Birincisi bu. Allah böyle bir nefse sahip olmaktan bizleri muhafaza buyursun.
Amin Sayın Hocam.
Peki ikincisi nefsi levvame dediğimiz kısım. Biraz evvel sizin de ifade ettiğiniz şekliyle yeminle Kıyame suresinde ifade edilen kısım bu. La uksimu bi yevmil kıyame ve la uksimu bin nefsil levvame.
Evet.
Kıyamet gününe ve nefsi levvameye yemin olsun ki diye geçer. İkinci kısım nefsi levvame ne demek bu? Kendini hakir gören, ayıplayan, yaptığı yanlışlardan nedamet duymuş ve kendisini kınayan nefis demek bu.
Evet Sayın Hocam.
Diğer bir kısmı nefsi mülhime. Yine Şems suresinde yedinci ve onuncu ayeti kerimeler arasında Rabbimiz bununla alakalı bize malumat veriyor. Ve nefsin ve mâ sevvâhâ fe elhemehâ fücûrahâ ve takvâhâ.
Evet.
Nefse ve ona şekil verene, ona düzen verene, ona iyiliği de kötülüğü de bu beceriyi de, yani bu iki yeteneği de bahşedene yemin olsun ki kad eflaha men zekkâhâ. Kim nefsini tezkiye etti, arındırdı, o kurtuldu. Ve kad khâbe men dessâhâ. Kim de nefsini kötülüklere buladı, o da hüsrana uğradı. Bakınız böyle ifade ediyor. Yani nefsi mülhime aslında İslam düşüncesinde mutasavvıfların da ifade ettiği şekliyle nefis dinamiktir.
İyiliğe de kötülüğe de istidadı vardır.
Tabii.
Bunu bahşeden de bizzat Allah benim diyor. فَاَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. Ona iyiliği de kötülüğü de işleme kabiliyetini veren Rabbül Alemin bizzat kendisidir. Yani aslında insana düşen sadece iyiliğe veya kötülüğe kanalize etme noktasında tercihte bulunmaktır. Rabbimiz bu konuda bizi zorlamaz. İyilik yapmak istersen, nefsini buna yönlendirirsen bu senin tercihindir. Aksi de mümkündür. Bazı kardeşlerimiz de tercihlerini bu yönde kullanırlar. Ama asıl olan nedir? Nefsi e, o formatında, yapısında bulunan iyiliğe doğru yöneltmektir.
Evet.
Diğer bir e, nefis kısmı, üçüncüsünü ifade etmiştim. Dördüncüsü nefsi mutmainne. Yani huzura ermiş nefis bir manada. Yine Fecir suresi yirmi yedinci ayeti celilede bu hususa temas edilir. Ya eyyetühen nefsül mutmainne. Ey itminana ermiş, huzur bulmuş nefis. Huzura eren bir nefis. Yani ne demek bu? Aslında artık aynen öyle.
Tatmin olmuş artık.
Sorumluluklarını biliyor ve bunları yerine getiriyor. İstenilen düzeye, en son noktaya artık varmaya çok az bir seviye kalmış demek bu.
Evet.
Artık huzurlu bir nefisten bahsediyoruz. Neyin huzurunu yaşıyor? Vazifelerini ikmal etmiş olmanın, sorumluluğunun farkında olmanın huzurunu yaşayan nefistir bu.
Evet.
Peki devam ediyoruz. Yine aynı ayet-i kerime içerisinde zikredilen nefsi radiye, beşinci bölümü, nefsi merdiye ve nefsi kamile.
Evet.
İrci'i ila rabbiki radiyeten merdiye. Artık sen Rabbinden, Rabbin de senden razı olmuş olarak Rabbine dön. Demek ki nefsi radiye, Rabbinden razı olan nefis.
Evet.
Nefsi merdiye, Rabbinin kendisinden razı olduğu nefis. Bu arzu edilen boyut aslında bunlar.
Evet.
Ve en son e, ulaşılması istenen aslında e, nefis kısmı da nefsi kamile dediğimiz kısımdır. Bu manada nefsimizi inşallah Ramazan-ı Şerif hürmetine tezkiye etme gayreti içerisinde olalım.
Evet, şimdi oraya gelecektim hocam.
Kıymetli hocam. İnşallah.
Şimdi nefsimizin mertebeleri var. Bu mertebeleri merdiven misali basamaklar şeklinde çıkmamız gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Yani bir, zaten kulluğumuzun gereği olarak da bu. Şimdi Ramazan ayındayız. Cenab-ı Allah şükürler olsun ulaştırdı.
Hı hı.
Sağlık, afiyet içerisinde geçiririz inşallah. Ramazan'ın en önemli konularından biri muhasebe.
Amin. Hı hı.
Malumunuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam son on gününü itikafta geçirirdi. E, itikaf dediğimiz şey de zaten tamamıyla insanın e, mesela hani ben şöyle yorumluyorum.
Hı hı.
Bir sene e, öncesinde ne yaptım?
E, hesabı, e, bir sene sonra neler yapacağım planı.
Hı hı, hı hı, hı.
E, hani e, teşbih hata olmaz derler. Mecliste mesela Aralık ayında plan bütçe görüşmeleri olur. Ha, bir senede ben ne yaptım e, bu devlet olarak, bir, öbür sene nerelere harcayacağız, nelere taksim edeceğiz gibi.
Evet, evet.
Yani bu anlamda nefsimizi tezkiye edebilme açısından muhasebenin önemi nedir hocam? Hele hele Ramazan'da, e, Ramazan ayı içerisinde e, bu nefsimizi e, muhasebeye çekmemizin tezkiye e, edilebilme açısından önemi, e, değeri nelerdir?
Hı hı. Hı hı.
Bu hususta neler söylemek istersiniz? Buyurun hocam.
Evet, e, çok güzel hocam. Yöneltmiş olduğunuz bu soru ayrıca bir e, hoştu. İnşallah onu hemen ifade edelim. E, Hazreti Ömer'e nispet edilen bir söz var ya, hasibu kable en tuhasebu.
Aynen.
Hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekiniz. Çünkü Allah seri'ul hesaptır. Hesabı hızlı görendir.
Evet.
Oradaki hesap farklı olur. Oradaki hesaba işi bırakmadan burada bu meseleyi çözmek lazım. O manada nefsimizin muhasebesini belli periyotlarda, en azından e, Ramazan-ı Şeriflerde diyelim, yapmamız gerekiyor. Bugün ticaretle uğraşan kardeşlerimiz düşünün, günlük cirolarını, değil mi, günün bitiminde hesap ederler.
Aynen. O günün akşamında yani.
Ne kâr etmiş, ne zarar etmiş bunun hesabını yapmak zorundadır.
Evet.
Bunu bir gün, iki gün, üç gün geciktirirse şayet, bir haftaya, bir aya bırakırsa bu hesabı toparlaması çok güç olur.
Evet, çok güç olur.
Ve hesapta birçok hatalar yapabilir. Bu manada biz Ramazan-ı Şerif'i e, ganimet bilelim. Kardeşlerimiz inşallah e, bu konuda daha gayretli olsunlar. Nefis muhasebesi noktasında ve nefsi arındırma noktasında oruçların kıymetini iyi bilsinler. Tabii iyi bilsinler derken hani onlara telkin verirken biz salkımı yutmayalım. Önce kendimize söylüyoruz.
Tabii, tabii.
Yani biz de aynı zamanda Ramazan'ın kıymetini bilelim. Bakınız hemen başladı. İlk haftayı neredeyse ikmal edeceğiz.
Evet.
Bu böyledir. Sayılı gün tez geçiyor. E, bunun da kıymetini bilmek lazım. Nefsimizle alakalı eksiklerimiz neler? Onu kendisine o yüklenen noktada iyiliklere mi kanalize edebildik, kötülüklere mi yönlendirdik? Bu seçenek bize aitti ya hani, tercih hakkı.
Tabii, tabii.
Bunu hangisini yaptık? Eğer iyiliklere yönlendirebildiysek, nefsimiz artık e, razıya, merdiye, değil mi? O mertebelere doğru yol alabildiyse, bu büyük bir kazanım olmuştur.
Evet. Bir de hocam bu mesela muhasebe diyoruz.
Hı hı.
Kendi nefsimizi muhasebe edeceğiz.
Hı hı.
Bir de bunun hani siz örnek vermiştiniz işte e, tüccar mesela akşamında hesabını görür, kasayı kapatır.
Hı.
E, işte nerede zarar ettik, kar ettik. Müminin amelleri açısından da e, Bu hususu, yani bu zamanı, muhasebe zamanını mesela ne zamanlar olabilir?
Hı hı.
Mesela yatarken veya iki namaz arasında veya senelik olarak düşünürsek Ramazan'da mesela bu zamanı kişi işte şu zamanlar ben muhasebe edeyim diyecek mesela.
Şimdi hı hı hı.
Bu zamanlardan e, şey yapabilir miyiz hocam? Mesela iki vakit arası olabilir veya akşam mı yatarken veya senelik, haftalık cuma mesela.
Şimdi hı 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 hı.
Bir haftalık neler yaptık?
Ee, anladım. Azizim şimdi şöyle. Aslında mümin e, anlık yaşar.
Evet.
Yani müminde gelecek endişesi olmaz. Geçmişten kaynaklı ümitsizliğe düşme de olmaz. Olmamalıdır. Mümin anı değerlendirir. Çünkü yarına çıkmaya, hatta bir an sonrasına ulaşmaya dahi, bakınız an diye ifade ediyorum, dakika bile diyemiyorum. Ulaşmaya garantisi olmayan bir varlıktır insanoğlu. Ve mümin de bunun farkında olarak geleceğe dair aslında çok fazla hesap yapmaz. Anı Rabbi için değerlendirmesi onun için kârdır. Bu manada muhasebeyi ne kadar kısa süreli yapabilirse kazanım daha büyük olacaktır.
Evet.
Çok fazla ertelemek doğru değil. Şimdi e, bazen böyle kullanırlar. Cumalık Müslüman, bayramlık Müslüman, Ramazanlık Müslüman diye.
Evet.
Bunlar e, yakışıklı şeyler değil.
Tabii.
Bunu söyletmişiz ama biz Müslümanlar olarak. Yani cumadan cumaya Rabbimizle buluşmuşuz veya bayramdan bayrama Rabbimizin evinde onunla buluşmuşuz.
Maalesef.
E, bunun haricinde ilişkilerimiz hep böyle zayıf kalmış Rabbimizle. Bu sözler bundan dolayı çıkmıştır.
Evet.
E, bunları kırmak bizim elimizde ama inananlar olarak ne yapalım? Ne yapalım? Madem Ramazan bir başlangıç olsun, bununla güzel bir başlangıç yapalım. Geçtiğimiz yılın muhasebesini bu vesileyle yapmış olalım. Bundan sonraki muhasebelerimiz daha ziyade anlık olsun. En geç günlük olsun. Yastığa başımızı koyduğumuzda bugün Allah için ne yaptım sorusunu nefsimize, nefisten bahsettik ya, nefsimize mutlaka yöneltelim.
Evet. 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 Peki hocam. Hocam çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Ee, inşallah bir başka e, zamanda bir başka güzel konuyla e, e, sevgili seyircilerimizin karşısına çıkarız diyorum. Ve e, Cenab-ı Allah'tan e, nefsimizi tezkiye edip de e, raziye merziye mertebesine e, erişen kullarından eylemesini cemi cümlemizi niyaz ediyorum.
Hı.
Ve bu dualarla programımıza bitiriyoruz inşallah. Peki, hoşça kalın efendim.